Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gidiyorum, sadece laftasın. Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar esin, oradan dönmeyelim. Demiştin hani yar, inanmıştım sana. Helal olsun ama yaptıklarına da. Olacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşıma onunla Allah yemin ediyorum. Yoksun bak aklımda, helal mutluluk onunla sana da.